Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine davet sofralarınıza çok yakışacak geleneksel bir lezzetle geldim. Siirt mutfağından perde pilavı. Sunumuyla ve lezzetiyle sofralarınızın yıldızı olacak bir tarif. Aslında zor zannedilen tariflerden bir tanesidir görünümü itibariyle ama yapımı kolay ve oldukça da lezzetlidir. Hadi buyurun yapımına geçelim. İlk olarak pilavın malzemeleri: iki su bardağı pirinç, bir büyükçe kase haşlanmış tavuk, bir kase bademim var. Bademleri daha önceden suda bekleterek kabuklarını soydum. Çiğ badem, bir küçük kase kuş üzümü, bir küçük kase dolmalık fıstık, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir dolu tatlı kaşığı tereyağı, tuz ve üç su bardağı kadar tavuk suyu kullanacağım. Baharat olarak da bir çay kaşığı karabiber, yarımşar çay kaşığı da yeni bahar, tarçın ve e, kırmızı toz biberim var. İlk olarak tencereme e, tereyağını aldım. Erimeye başladıktan sonra da e, üzerine sıvı yağını ilave ediyorum. E, dilerseniz sadece tereyağıyla da yapabilirsiniz ama hamurunda da tereyağı kullandığım için e, ben e, pilavını sıvı yağ ve tereyağı karıştırarak e, kullanıyorum. Sadece tereyağı kullanırsanız bir buçuk iki yemek kaşığı tereyağı koyabilirsiniz. Bademleri ve fıstıklarını ilave ediyorum. Bademleri doğradım ben. Bademlerim büyük olduğu için. Ama boyutları bademinizin küçükse doğramadan da koyabilirsiniz. Ve kavuruyorum badem ve fıstıkları. Badem ve fıstığı çiğ olarak koyanlar da var. Pilav piştikten sonra ekliyorlar. Ama ben birazcık tereyağıyla kavrulunca daha hoş bir lezzet olduğunu düşündüğüm için önden kavuruyorum. Üzerine yıkamış olduğum pirinci ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Tuz miktarını kendi damak e, zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tavukları ekliyorum. Kuş üzümünü e, ilave ediyorum. Ve baharatları. Baharat miktarları aslında daha yoğun oluyor perde pilavının. Ama ilk defa yapıyorsanız bu benim kullandığım ölçülerde yapmanızı tavsiye ederim. Yani daha önce tarçınlı, üzümlü bu tarz pilavlar yemediyseniz, ilk defa deniyorsanız azar azar bu şekilde yapıp eğer severseniz daha sonra miktarlarını arttırarak yapabilirsiniz.
Bir müddet kavurduktan sonra üzerine tavuk suyunu ekliyorum. Tavuk suyunda normalde kullandığınız su miktarından, pirincinize göre kullandığınız su miktarından bir miktar daha az koymalısınız ki pilavlar birazcık daha diri olmalı normal yaptığınıza göre. Hamuru için üç su bardağı un aldım, eledim unumu. iki yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı, tuz ve kabartma tozu var birer çay kaşığı. bir tatlı kaşığı sirke ve iki yemek kaşığı da yoğurt. Kabıma yumurtaları aldıktan sonra sıvı yağını ilave ediyorum. iki dolu yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Ve e, oda ısısında bekletilmiş tereyağını ilave edip bir tel çırpıcıyla bu, bunları karıştırıyorum ilk önce. Unumdan bir miktarını koyuyorum. üç su bardağı kadar yanıma ben un aldım ama e, un miktarı değişebiliyor yumurtanızın büyüklüğüne göre, ununuzun kalitesine göre. O yüzden unu kontrollü bir şekilde eklerseniz e, çok daha iyi olur. İlk önce sıvıları ve unu e, çırpıcıyla biraz karıştırıp daha sonra elle yoğurmaya geçeceğim. Şimdi kabartma tozu ve tuzunu da ekledim. Ve e, sirkeyi ekliyorum. Elma sirkesi kullandım ben. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa onu ilave edebilirsiniz. Şimdi elimle e, yoğuruyorum hamuru. Böyle oldukça yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Kıvamı bu şekilde. Şimdi hamurumu beş on dakika kadar dinlendireceğim. Bu arada pişireceğim kalıbı tereyağıyla yağladım. Ve içerisine ayırmış olduğum bir miktar badem var. Onları diziyorum. İstediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Bu arada bademleri dizdikten sonra hamuru açarken kalıbı buzdolabında bekletin ki e, pişerken e, hamurunuzla birlikte bademler kaymasın, yerlerinden oynamasın diye. Hamurumun üçte ikisi kadarını aldım. E, açıyorum. E, açması oldukça kolay bir hamur, yağlı bir hamur olduğu için hiç un kullanmadan bile açabilirsiniz. Kalıbınızın büyüklüğüne göre e, bu şekilde açıyorsunuz. E, kalınlığı da e, böyle, daha kalın yapanlar da var. Böyle ekmek kıvamında daha da kalın açanlar var ama ben çok kalın sevmiyorum.
Kalıbıma hamuru yerleştirdim ve, e, şimdi pişirmiş olduğum ve bir on dakika kadar dinlenmiş olan pilavı içerisine yerleştiriyorum. Pilavımı da yerleştirdim. Şimdi üst kısmını kapatmak için ayırmış olduğum, e, bu küçük parça hamuru açacağım. Üst, e, kal-, kalıbın üst kısmına göre. Şimdi pilavımın üzerine bu açtığım hamurla kapatıyorum. Ve kenarlarını bu şekilde keserek düzeltiyorum ben. İsterseniz içe de katlayabilirsiniz. Ama o zaman kalın bir hamur tabakası oluştuğu için ben kesmeyi tercih ediyorum. Ş-, şu anda hazır ve iki yüz derece fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet, e, fırından çıktı, e, perde pilavım. Gerçekten görüntüsüyle muazzam oldu. iki yüz derecede, e, on beş yirmi dakika kadar pişti. Yaklaşık yirmi dakika pişti. Her fırına göre, e, pişme süresi değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Şimdi kes-, bir dilimini keserek iç kısmını da göstermek istiyorum. Denediğinizde kesinlikle pişman olmayacağınız bir tarif. Evet, gördüğünüz gibi pilavı da bu şekilde. Görüntüsü de çok güzel, lezzeti de harika. Mutlaka deneyin. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Umarım bu lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Birbirinden lezzetli tariflerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.